Domateslerinizi bol suyla yıkayın. Bıçak yardımıyla birkaç noktasından kesikler atın. Tencereye alabildiğince su ilave edip kaynamaya bırakın. Kaynayan suya çabuk soyulmaları için domatesleri birer birer koyun. Kabukları atmaya başladığında bıçak yardımıyla domatesleri alın. Aldığınız domatesleri soğuk su dolu başka bir kaba koyun. Şimdi domateslerinizin kabuklarını kolayca alabilirsiniz. İşlemi diğer domatesler için de uygulayın.